Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber böyle bir ev yaptım arkadaşlar. Böyle bir hilesiz ev yapmak istedim niyeyse. İşte böyle bir ev yaptım. Bu arada şu eşyalar biraz ıı, hileli yaptım. Yani çünkü başka bir şey yoktu. Geri kalan her şeyi şey yaptım. Hilesiz yaptım. Bir de şu havluları hileli yaptım. Bu arada arkadaşlar bunu nereden aldınız diye sorarsanız hemen göstereyim. Arkadaşlar belki bazılarınız biliyordur ama bilmeyenler için göstereyim. Ay. Neyse. Bu arada bazenleri elime bir şey geliyor ve ben buna çok sinir oluyorum. Neyse. Bu arada arkadaşlar en sonunda size bir bir şey söyleyeceğim. <clears throat> O yüzden yani siz bir şey falan derseniz yani üzgünüm. Neyse böyle şeyler var. Hepsini göstereceğim şimdi arkadaşlar size. Şimdi arkadaşlar bu böyle bir şeye dönüşüyor. Bu böyle bir kutuya dönüşüyor. Bu da böyle sandalyeye dönüşüyor. Bu arada bunu ilk kez yapacağım. Bu da böyle bir ışığa dönüşüyor, böyle bir tane ışık. Bunun üstüne bastım mı böyle oluyor. Bu arada arkadaşlar üstü üstlerine bastık mı böyle şeyler oluyor. Niye bilmiyorum ama neyse ben bunları hemen silip geliyorum. Bazenleri böyle bu yerden de çekebilirim. Neyse o zaman duyurumu yapıp e, videoyu kapatacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben e, birkaç gün ya da bir ya da iki falan gün video atamayacağım. Çünkü arkadaşım bir yere gitti. Yani anneannesine gitti ve e, işte orada ya bir gün ya da iki gün falan kalacak. Yani şey diyorsunuz siz de arkadaşlarınla çek, arkadaşlarına daha güzel oluyor diyorsunuz. Ben de arkadaşlarımla çekmeye çalışıyorum elimden gelene kadar. Tabii ki de. Ama arkadaşlar yani arkadaşlarıma bazı günler gidemiyorum işte ya da işlerimiz çıkıyor evle, annemlerle falan. Bir de arkadaşlarım biri işte evde olmuyor falan. Arkadaşlar dediğim gibi birkaç gün video atmayacağım. Çünkü siz arkadaşlarınla video çek diyorsunuz. Ve ben de arkadaşlarımla çekmeye çok uğraşıyorum.
Ne olur arkadaşlar, yani birkaç günlüğüne <clears throat> şey video çekmediğim için ne olur kanalımdan abone olduysanız ne olur abonelikten çıkmayın. Neyse o zaman arkadaşlar ben e, görüşürüz. İyi günler.